Pasliga'da dördüncü sezon gecenin ikinci maçında bir tarafta Bursa Dortmund, e, diğer tarafta ise Pasliga ailesine yeni katılan Alfa F C vardı. E, gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu abi. E, Alfa F C ilk açılış golünü attı. E, devamında Bursa Dortmund e, iki bir öne bir öne iki birlik bir skorla öne geçti. Tekrarından e, Alfa F C bu üstünlüğü kapatıp tekrar öne geçti. Gerçekten çok iyi bir mücadele oldu abi. Son dakikada gelen golle de e, dostluk kazandı diyelim. Büyük olarak sözü Anıl abi sana veriyorum. Neler söylemek istersen maç hakkında.
Rakip takımı ilk önce tebrik ediyorum. İlk maçları da güzel oynadılar. Biz çok eksiktik. Ee, ilk kadroyu zaten bilirsiniz az çok fotoğraflardan. Bugün sadece iki kişiyle geldik. Diğer beş kişi yeni geldi aramıza. Hiç tanımadığımız adamla güzelce bir top oynadık. Rakip takım çok iyiydi. Beklediğimizden daha iyi çıktı. Ee, bundan sonraki önümüzdeki maçlara bakacağız. Öyle söyleyeyim.
Evet Alper abi, neler söylemek istersen maç hakkında.
Tebrik ederim.
Rakibi tebrik ediyorum öncelikle. Maç biraz sert geçti ama dostluk kazandı diyelim. Berabere bitti. İyi maçtı. Yeniyiz. Bundan sonraki maçlar bizde olur.
Evet, Bursa Dortmund'da Alfa F C'ye centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takıma da başarılar dileriz. İyi akşamlar.